Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli inceleme Lagalogo'ya buyursunlar efendim dediğim bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda Rota'nın Tiryaki şarkısına tepki vereceğim ve aynı zamanda verse'ü inceleyeceğim. Nitelikli incelemeden ayrı kalmaktan ötürü duyduğunuz sıkıntıları gidermekle meşgul olduğum Evet, biliyorsunuz ben bu kanalda sadece tepki videoları çekmiyorum, aynı zamanda metin incelemeleri yapıyorum. Hakkımda gerekli bilgiler de videonun açıklamalar kısmında mevcut, isteyen bakabilir arkadaşlar. Şarkının tamamını dinlememe rağmen sadece belli başlı parçalara koyacağım ya da durdurup durdurup konuşacağım. Mecburum arkadaşlar çünkü telif atılıyor. Bu açıklamaları yaptıktan sonra bakalım Rota'nın Tiryaki şarkısı nasıl olmuş. Biliyorsunuz Rota benim sevdiğim M C'lerden biri. Kanalımdan Rota hakkında yaptığım tepki videolarını izleyebilirsiniz. Kartlara bırakıyorum arkadaşlar. Kartlarda Rota'nın şarkılarına verdiğim tepkileri topladığım bir oynatma listesi var. Ona bakabilirsiniz ve kanalımda süper teşekkür açıldı. İsteyenler süper teşekkürle bana destek olabilir. Bunları söyledikten sonra hemen şarkıya geçelim.
Gece on ikide gün tatil, la ilahi. Bu sorunlar cerrahi ve billahi. İnsan hain, ayılamıyorum hiç daha değil. Beni suçlama aptal hiç. Bu sorunlar cerrahi, ben tiryak. Yanıldım aslan, çoğu zaman kastım. Bir sigara bir cigara, kadere bak tükenmeden bana bir şans ver. Geriye sarsam hiç ağlamaz annem. Hem olurdu belki gerçekten ailem. Hem yapardım belki pederimle aramı güzel. Sorardım her gün nedir sürekli seni üzen. Cevabını bildiğim sorular sormam, bir kısır döngü içindeyim. Diyemiyorum ki dön gel. Simülasyon içinde miyim be yoksa? Baba sadece kaldı bu öfkem. Bir dilek feneri gibi uzaktayım hala. Çok yukarılara çıktım kimseyi duyamam. Bir sigara bir cigara kadere baksan. Tiryakiyim ben. Gece on ikide gün tatil, ayılamıyorum hiç daha değil.
Evet, hemen durduralım buraya gelmişken. Bu arada video çok iyi olmuş. Kim yapmışsa sanırım bir döngü içinde. Ben acaba devam eden bir animasyon mu dedim ama değil. Hemen kim ne yapmış bir bakalım, sonra sözlere geçeceğiz. Şimdi söz müzik Rota High Hit ya da High Hat Mix Serkan Özyurt, Mastering Gurur Gelen, Klip Art Bender, Sanat Bükücü, Yapım Rota Rec demiş, lirikle devam ediyor. Evet, nakarata bir bakalım. Öncelikle klasik bir Rota şarkısı olduğunu söyleyebilirim. Rota yine kendi ayarında bir şarkı yapmış. Hemen başlıyoruz nakaratla. Gece on ikide gün tatil, ayılamıyorum hiç daha değil. Beni suçlama vallahi bu sorunlar cerrahi ve billahi insan hain. Özellikle Hüsnü Mahadi'nin dediği gibi Orta Doğu coğrafyasında hainden geçilmiyor diyebiliriz. Ayılamıyorum hiç daha değil, beni suçlama aptal hiç bu sorunlar cerrahi, ben tiryaki. Evet, kendi sorunlarının cerrahi olduğundan bahsediyor. Tabii ki bu sorunların cerrahi olma mevzusunun daha derinde, çok derinde olmasıyla da ilişkilendirebiliriz. Yanıldım aslen, çoğu zaman kasten, bir sigara bir cigara, kadere baksan, istemem cennetten ayrılmış parsel, Gayet açık gördüğünüz gibi. Daha fazla tükenmeden bana bir şans ver. Geriye sarsam hiç ağlamaz annem. Hem olurdu belki gerçekten ailem. Hem yapardım belki pederimle aramı güzel. Sorardım her gün nedir sürekli seni üzen. Evet, maalesef ülkemizde babasıyla sorun yaşayan insanların sayısının haddi hesabı olmaması gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani gayet açık arkadaşlar. Ben böyle üzerinde dururuz, açıklarız, bazı şeyleri konuşuruz gibi düşünüyorum ama net yazmış Rota burada. Normalde biliyorsunuz Rota daha böyle iğneleyici havasını öttürdüğü şarkılar yapan bir isim. Burada daha böyle iç dökme havasında giden bir şarkı görüyoruz. Cevabını bildiğim sorular sormam, bir kısır döngü içindeyim. Diyemiyorum ki döngel, simülasyon içinde miyim be yoksa? Babadan miras sadece kaldı bu öfkem. Maalesef bir dilek feneri gibi uzaktayım hala. Hmm, güzel. Çok yukarılara çıktım, kimseyi duyamam. Sigara bir cigara kadere baksan tiryakiyim ben, sona nakarat giriyor. Evet, çok açık net iç dökme havasında bir şarkı olmuş. Lafı uzatmadan hemen devam edelim.
Beni suçlama vallahi. Bu sorunlar cerrahi ve billahi. İnsan hain, ayılamıyorum hiç dahi. Beni suçlama aptal hiç. Bu sorunlar cerrahi, ben tiryaki. Sarılı bir cigara, araba içinde hype. Tüm anılarım için içiyorum, bugüne fayda sağlamaz ama makas atacağım. En azından bunu kimse elimden alamaz. Bir bütün gibi görünür ama beden ayrık. Ben kadar cehennemde kimse yanamaz. Sürüyorum üzerine tamamını. Eziyorum geçerek ölümüne son gaz. Ne için? Ne içip ölüsün ne için? Her bir cinayetin faili gibi güven işin. Sahibi olmadım bana ait hiçbir şeyin. Arama sebep benim neşem tükenişim. Ne verildiyse alındı fazlasıyla. Dibe batmasıyla silindi anlamıyla. Gece on ikide gün tatil, ayılamıyorum hiç dahi. Beni suçlama vallahi. Sorunlar cerrahi ve billahi. İnsan hain, ayılamıyorum hiç dahi. Beni suçlama aptal hiç. Bu sorunlar cerrahi, ben tiryaki.
Altyazıda senkron uyumsuzluğu mu var dedim ama öyle değil galiba. Altyazı biraz daha böyle farklı ilerliyor gibi olabilir. Bir yerden sonra kendi söylemek istediklerini de farklı bir şekilde yazmış olabilir oraya. Bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Sarılı bir sigara, sarılı bir sigara araba içinde hype. Tüm anılarım için içiyorum. Bugüne fayda sağlamaz. Evet, bugüne fayda sağlamayan anılarım için içiyorum diyor. Ama makas atacağım. En azından bunu kimse elimden alamaz. Bir bütün gibi görünür ama benden ayrık. Ben kadar cehennemde kimse yanamaz. Evet, yine o rotanın aslında başı buyrukluğunu görüyoruz burada. Bir bütün gibi görünür ama beden ayrık. Bugüne fayda sağlamaz ama makas atacağım. En azından bunu kimse elimden alamaz. Sürüyorum üzerine tamamından, eziyorum geçerek ölümüne son gaz. Ne için? Ne içip ölüsün? Ne için? Her bir cinayetin faili gibi güven işin. Sahibi olamadım bana ait hiçbir şeyin. Arama sebep benim neşem tükenişim. Üf.
Yani bu kısım özellikle bomba olmuş. Favori barlarınızı yazın arkadaşlar. Ben burayı tuttum daha çok. Ne verildiyse alındı fazlasıyla, dibe batmasıyla, silindi anlamıyla. Evet, daha çok böyle iç dökme havasında bir şarkı olmuş dediğim gibi. Zaten tiryaki ismi biraz daha böyle bir şeye olan tiryakilikten bahsederken aynı zamanda bir hadi dertleşelim muhabbeti insanda uyandırıyor. Güzel, ben şarkıyı sevdim. Like'ımı da yapıştırıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin ve favori barlarınızı da yazın. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoya ne kadar beğeni gelirse o kadar rota incelemesi gelir. Bunu da unutmayın. Şöyle bir üç dört bin beğeniyi görelim artık ya. Neyse hadi benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.